Son 25 yılın en yüksek yağışını alan Düzce'de Efteni Gölü'nün taşması neticesinde birçok alan sular altında kaldı. Köprübaşı Ömer Efendi köyünde bulunan iki katlı çiftlik evini de gölün taşmasıyla su bastı. Rotasızlar Offroad Kulübü üyeleri çiftlikte mahsur kalan hayvanları kurtarmak için çalışma başlattı. Botlarla bölgeye giden ekipler tavuk, kaz ve ördekleri çiftlik evinin ikinci katına çıkararak besledi. Birinci katı tamamen sular altında kalan çiftlik alanında sel sularının olduğu bölgede köpek sesi duyuldu. Ekiplerin yaptığı çalışmalarla 3 gündür su içinde olan iki köpek de bulunduğu yerden kurtarıldı.
Hayvanlar aç susuz kalmış burada. Bu birinci katın çatısı. Şu an ikinci kattayız. Çöpler, pislikler, her şey gelmiş. Karşıda köpek bağırıyor. Ona ulaşmaya çalışacağız. Allah'ın izniyle onu alırız. Birini aldık. Dur dur, bekle bekle bekle. Şunu da alayım. Gel oğlum, gel gel gel. Gel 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 gel. Tamam. Tamam. Devam et. Sen de Murat, kürek de sen de, hepsi sende. Demek ki bunlar birbirini istiyormuş abi.
Aynen. Öteki onu bırakmak istemiyor.
Bu kadar çöpün içinde hayvanlar kalmış. Yapmış olduğumuz kendi imkanlarımızla köpekleri ikinci katta sığınmış bir şekilde bulduk. İki tane köpeğimizi kurtardık. Şu an su seviyesi 3,5-4 metreye yakın burada. Zor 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 pisliklerin içinden çıkmaya uğraşıyoruz. İki tane köpeğimiz de burada. Evet, köpeklerimizi kurtardık. İki tane köpeği almış bulunmaktayız şu an. Karaya geldik zaten.
İşlem başarıyla tamamlandı.